Değerli arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi RxJS kütüphanesini kullanabilmek, bu kütüphanenin operatörlerini kullanabilmek için öncelikle bu kütüphane ile ilgili temel kavramları bilmemiz gerekiyor. Bu temel kavramlardan ilk başta bilmemiz gereken de Observable dediğimiz bu nesne. Bu nesneyi bir önceki dersimizde zaten öğrenmiştik. Şimdi gelin farklı açılarıyla beraber değerlendirelim. Hemen şöyle geliyorum. Observable nesnesi neymiş? İnceleyelim. RxJS kütüphanesinde reaktif programlama Observable nesnesinin üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Yani Observable nesnesi sayesinde biz reaktif programlamayı RxJS'te gerçekleştirebilmekteyiz. Bu nesne sayesinde süreçte dönüşüme uğratılacak olan dataların akışını sağlayabilmekteyiz. Yani evreleri oluşturuyoruz. O evrelerde bir akışta evrelerimiz var. O evrelerde arkadaşlar belirli datalar geçerken belirli etkilere uğratıyoruz ya. İşte bu evreyi, bu akışı bize sağlayacak olan nesnemiz Observable nesnemiz olacaktır. Kıssadan hisse yaparsak da oluşturulan veri akışını Observable nesnesi sağlamaktadır değerli arkadaşlar. Bir önceki dersimizde incelemiş olduğumuz şu akış şemasındaki şu kısım, şu akış kısmı bizim için Observable nesnesi olacak, bu bir. İkincisi, sonraki derslerde göreceğimiz operatörlerin her biri gene Observable nesnesi döndürecektir. Çünkü operatörler akış esnasında kullanılıyor. Veri o akıştan geçerken belirli etkilere tabi tutuluyor. Bunlar operatörler sayesinde yapılıyor. Akışta herhangi bir evrede, herhangi bir T zamanda ilgili veriyi alıp üzerinde işlem yapıp da devamını getirmek istiyorsanız sonuç olarak gene Observable döndürmeniz lazım. Doğru mu? Haliyle operatörlerimizde de bu konuya tekrardan temas ediyor olacağız. Zaten şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Observable her zaman kullanacağımızdan dolayı sürekli temas edeceğimiz bir nesne olacaktır. Şimdi görüldüğü üzere bir sonraki dersimiz Observer nesnesi olacak. Buna gelmeden şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben şöyle halihazırda bir Angular uygulaması oluşturdum. Bu uygulama üzerinde sizlere bir örnek yapmak istiyorum. Tabii şu anda muhtemelen kod çok küçük gözüküyor. Hemen şöyle gelip bir büyütelim kodumuzu. Tabii nereden büyütülüyordu? Sanırım şuradan. 20 dediğimizde bakalım nasıl gözükecek. Gene küçük olabilir. 25 diyelim. Evet, sanırım yeterli bir boyuta geldi. Bu satır aralığını falan halledeyim. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, sanırım şu anda görsellikte herhangi bir sıkıntı yoktur kanaatindeyim. Belki satır aralığını şu şekilde ayarlamam daha iyi olacaktır. Şöyle 30 diyelim. Evet arkadaşlar, bu konuda bana yardımcı olun. Sonraki derslerimizde satır aralıklarıyla ilgili herhangi bir problem yaşıyorsanız düzeltebilirim. Şimdi Burada bir observable nesnesi oluşturmak istiyorum. Şimdi elimde belirli datalar olacak ve bu dataları ben reaktif bir yaklaşımla farklı işlemlere tabi tutmak istiyorum. Haliyle bunu RxJS kütüphanesini kullanarak gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi elimdeki dataları benim reaktif bir sürece tabi tutabilmem için bir akışa dahil etmem lazım, değil mi? Bu akış neydi? Observable nesnesi üzerinden sağlanıyordu. Şimdi gelin bir tane Observable nesnesi oluşturalım. New Observable diyelim. Şimdi bu nesneyi oluşturabilmem için arkadaşlar benim RxJS kütüphanesini kullanmam lazım. Haliyle ilgili path'i yukarıya ekliyorum. Nesnemi bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Şöyle gelelim. Şimdi Observable nesnesi bana diyor ki ya kardeşim, sen bana bir bu nesneyle ilgili bir subscribe ekle. Yani bu subscribe olunacak dataları ekle. Burada süreçte kullanılacak datalarımızı eklemen gerekiyor. Haliyle bununla ilgili hemen şöyle gelelim. Data diyelim. Arrow bir function açtım. Data diyorum. Next fonksiyonuyla hatırlarsanız eğer biz data ekleyebiliyorduk. Şimdi observable'ın akışına bir data, bir veri ekleyebilmek istiyorsanız next fonksiyonunu kullanıyoruz. Bunu tekrardan söylemiş olayım. Nihayetinde önceki dersimizde söylemiştik ama gene sadece bu dersi izleyen olursa eğer next fonksiyonuyla akışa bir veri gönderebiliyorum. Haliyle buradaki verimiz şu anda bilinmeyen bir türde. Eğer ki türünü bildirmek istiyorsanız burada gelip generic bir şekilde de number vesaire gibi türü de yazabilirsiniz. Eğer ki bu şekilde yazdıysanız artık observable akışına sadece o türden bir değer verebiliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Hadi number olsun bu sefer. Mesela 3 diyelim. Data.next 5 diyelim. Next 10 diyelim. 3 tane akışa veri gönderdim. Şimdi gönderdiğim bu verileri arkadaşlar ben akışta elde edebilmek, bunları görebilmek, bu değerleri kullanabilmek istiyorsam eğer benim bu nesneye, observable nesnesine subscribe olmam lazım. Peki nasıl olacağız? Hemen şöyle geliyorum. Bak, observable nokta subscribe dediğimde ilgili nesneme buradan abone oluyorum. Peki hocam, abone olduğumuzda bizden ne isteyecek? Bir sonraki derste göreceğimiz observer nesnesini isteyecek. Bunun ne olduğunu birazdan bahsedeceğim ama şimdiden bir kısa özet yapmamız gerekirse eğer observable nesnelerini tüketen nesnelere observer diyoruz. Birisi gözetlenebilir, birisi gözetleyici. Anlaşıldı mı? Haliyle o gözetleyici ilgili dataları tüketen bir nesne olacaktır. Buraya o nesneyi, daha doğrusu bu nesne değil arkadaşlar. Observer dediğimiz yapılanma terminolojik terimin karşılığı function'dır. Yani bir fonksiyondur. Bak şimdi buraya bir tane observer tanımladım. İşte buradaki arrow function şu arkadaşlar bizim observer'ımız olacaktır. Bununla ilgili detayları bir sonraki derse saklıyorum. Hemen şöyle gelelim. Console.log diyelim ve akıştaki yakaladığımız tüm dataları konsola yazdıralım. Bununla ilgili de şöyle çalıştıralım uygulamayı.
Buradaki slide'dan çıkıyorum. Example'a geldim. Bakın arkadaşlar, uygulamayı çalıştırdığımda 3, 5, 10 olarak bana bütün dataları getirmiş oldu. Şimdi burada ne oldu arkadaş? Yani oraya yazmış olduğun değerleri direkt konsola yazdırmış oldun diyebilirsiniz. Biz daha detaylara girmedik. Artık şöyle düşünün. Süreçte bir akış oluşturdum. Oluşturduğum bu akışa ben belirli datalar verdim. Bu datalar üzerinde reaktif yaklaşımla farklı etkilemeler, farklı uygulamalar yapabilirim. Şu anda şimdilik yapmadık ama bilin ki yapabilmek için observable oluşturmam gerekiyordu. Bu sayede ben artık reaktif bir yaklaşım sergileyebilecek an yakaladım mı? Yakaladım. İşte önemli olan buydu çünkü bundan sonraki süreçlerde biz operatörleri incelerken kesinlikle observable'ın üzerinde çalıştığımıza dikkat etmemiz gerekecek. Ya da buradaki terimlerin ne olduğunu bilmemiz gerekecek. Şimdilik bu bir akış sağlayan ve bu akışta ilgili dataları bu şekilde verebildiğimiz bir yapı olduğunu biliyoruz. Tamam. Burada tek dikkat etmemiz gereken nokta şu. Akışı verdiniz. Subscribe olan tüketici buradaki datanın sonlandığını bilmek ister. Şu anda bekliyor, bir data geliyor mu gelmiyor mu, geliyor mu gelmiyor mu? Arkadaşlar, observable data sona erdiğinde akışa başka bir data vermeyeceksek burada data.complete fonksiyonunu tetiklememizi ister. Tetiklememizi ister. Anlaşıldı mı? Sen bunu tetiklediğin zaman en azından subscribe olan tüketicin en azından sonuncu nesnenin gelen datanın hangisi olduğunu bilecektir. Anlaşıldı. Kısaca bir özet yaparsak eğer hemen. Arkadaşlar, bizim için observable dediğimiz nesne süreçte reaktif programlamayı başlatabilmek için bir akış sağlayan ve bu akışta datalarımızı bu akışa sokmamızı sağlayan bir nesnedir diyelim ve bir sonraki observer fonksiyonunu, bu terimini ne olduğunu inceleyerek devam edelim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.